Ya Ayasofya e, kararı tabii e, oldukça tartışmalı bir karar. E, birçok yönüyle değerlendiriliyor. Hem Türkiye kamuoyunda hem dünya kamuoyunda. E, bir defa e, hani olayın bir boyutu iktidarın e, kendi tabanını e, kemikleştirme, safında tutma, e, muhafazakar e, milliyetçi kesimime selam çakma üzerinden değerlendirilebiliyor ki bunun e, doğrudur. E, bir taraftan Türkiye'deki ekonomik gidişatın e, oldukça kötü olması ve bu ekonomideki kötülüğü e, artık TÜİK e, bile hani şişirilmiş rakamlarla, istatistiklerin, istatistik kurumlarını bile e, şişirilmiş rakamlarla açıkladıkları sonuçlar bile insanların artık inandırıcı gelmiyor. Dolayısıyla bu ekonomik gidişatın kötülüğüne, kötü gidişatın karşısında yeni hamleler, hani ekonomik hamleler değil de işte kendilerini destekleyecek bir takım hamlelere ihtiyaç duyulması yönünden tartışılıyor. Bu da doğrudur. Bir taraftan da aslında milliyetçi muhafazakar kesimin e, hayali olan, e, arzusu olan, yıllarca kendi söylemleriyle söylüyorum. Örneğin mecliste e, İYİ Parti e, milletvekili ve Genel Başkan Yardımcısı Ağır Alioğlu bir konuşma yapmıştı bununla ilgili olarak, e, bu Ayasofya konusuyla ilgili. E, Kendisi daha önceki e, Alperen Ocakları'nın e, Genel Başkanı'nı yapmış birisi. Ve şunu söyledi, yani biz yıllarca bunun hayalini kurarak, bunun mücadelesini yaparak dedi, bu bugünlere geldik. Hani dolayısıyla e, buradan da bir şey var. Yani kendi yürütmüş oldukları bu kuşağın birçoğu, şu an siyasette etkin olan kuşağın birçoğu gençlikte hakikaten Ayasofya'nın camiye çevrilmesi konusunda eylemler, mitingler, etkinlikler filan ve benzeri şeyler yapmış bir kuşak. Dolayısıyla kendi mücadelelerinin gereği olarak da bir taraftan bunu yerine getirdiler. Hani çok boyutlu okunabilir ama en nihayetinde şu, Türkiye açısından özellikle e, inançlar açısından oldukça kötü bir karar. E, şu anlamda hani o Ağır Alioğlu'nun konuşmasını dinlerken ki kendi ruh halimi hiç unutamam ben örneğin. Şunu düşündüm orada hep. Yani bir e, inancı düşünün, e, bir inancın mensubunu e, yıllarca hayali başka bir inancın ibadethanesinde gidip ibadet etmek. Yani bu nasıl bir hayaldir? E, bu nasıl bir e, bakış açısıdır. Hani çok enteresan bir şey yani. Hani bana hayalin ne diye sorsalar bir Alevi olarak herhalde Hacı Bektaş dergahında gidip ibadet etmek olur yani. Başka bir şey olmaz. Şimdi tutup adamın bütün hayali ya da bu belli bir kuşağın bütün hayali Ayasofya'da namaz kılmak üzerine kurulur. Ya bir başkasının ibadethanesi. Bunu onlar yapmışlar, onlar inşa etmişler. Bir kutsiyet atfetmişler. Yani orayı, bu nasıl bir akıldır, nasıl bir inançtır, nasıl bir mantıktır? İnan ne aklım alıyor, ne vicdanım alıyor, ne de inancım bunu kabul ediyor. Bu bize çok tuhaf geliyor ama bu insanlar gayet bunu bu şekilde savunabiliyorlar. Hani ben işin bu boyutunda biraz tuhaf karşıladım.